Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Eylül ayı içerisinde balık burçlarını neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Arkadaşlar özür dileyerek videoma başlıyorum. Geçen ayın videolarını çekemedim. Kişisel sebeplerden kaynaklı ki kendi evimde de değildim, ondan dolayı oldu. Ee, şu an e, geçen ayla ilgili de bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yakın geçmişimizde aslında e, duygusallıkla ilgili e, uzanmak istediğiniz ya da e, yapmak istediğiniz bazı görüşmeleri yapmışsınız. Bu durum size kendinizi ilk etap için iyi hissettirmiş olsa da daha sonrasında tekrardan bir probleme sebep olmuş olarak görünüyor. Ve bu durumda siz kendinizi ne kadar haklı görseniz de e, yanılıyormuşsunuz arkadaşlar. Bu yakın geçmişte yaşamış olduğumuz durumlarla ilgili. Aynı zamanda maddiyat ve para konularında da birazcık şikayetçi olduğunuz dönemler söz konusu olmuş. Şu dönem içerisinde, Eylül ayı içerisinde herhangi bir şehir dışı çok uzun olmayan e, mesafesi bir yolculuk yapacaksınız. Bu durum size kendinizi iyi hissettirecek ama yapacağınız yolculuk tatilden çok bir e, kaçışmış gibi bir durum olacak. Bu durum size kendinizi iyi hissettirmeniz, iyi hissettirecek olarak görünüyor. Önümüzdeki süre içerisinde işle ilgili olan durumlarınızda yapmayı düşündüğünüz ek bir şey ama daha öncesinden bilmiş olduğunuz, bildiğiniz bir alanda işle ilgili yeni başlangıçlarımız söz konusu olacakmış. Bunu belki Eylül ayı içerisinde e, tam olarak icraata geçirmeyebilirsiniz. Fakat Eylül ayı içerisinde bu tarz bir durumda karar vereceğiniz bir dönem olacakmış arkadaşlar. O yüzden bunu e, üzerinde duracak olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş. Yalnız bu ay içerisinde kendinizi ciddi anlamda sorgulamış olduğunuz bir ay geçirecekmişsiniz. Kendinizi sorgulamış olduğunuz dönem ise daha çok e, ayın e, ortaları, yani onu ile yirmisi arasındaki süreç içerisinde olacakmış. Kendinize yapmış olduğunuz sorgulamanın temel sebebinde ikili ilişkilerinizde genel anlamda e, yaşamış olduğunuz bir tutarsızlıktan kaynaklı olacakmış olarak görünüyor. Bu tutarsızlığın, bu arada nereden anlatıyorum? Az önce karıştırırken görmüştüm. Oradan anlatıyorum. Bu tutarsızlığın sebebinde siz her ne kadar sizin kendiniz bir şey yapmadığınızı düşünseniz de karşınızdaki insana yansıtmış olduğunuz durum buymuş olarak görünüyor. Şu dönemde de yoğunlaşmış olduğumuz düşüncenizde ikili ilişki anlamında karşınızda hoşlandığınız ya da flörtleşmiş olduğunuz ya da düzenli ilişkinizin olduğu bir insanla kendiniz sorun etmiş olduğunuz bazı konular varmış ve bununla ilgili konuşup sorunları halletme yönünde ilerleyecekmişsiniz. Ayın temeline baktığım zaman daha çok duygusal bir ay geçirecek olarak duruyorsunuz. İkili ilişki anlamında Yaşayacağınız bazı konuşmalar sizi biraz fazla duygusallaştıracak olarak görünüyor. Bunun sebebi de karşınızdaki insanın size göre sizi yanlış anlaması, fakat bilmeniz gereken bir şey varsa e, sanki görünen görüntüde sizi yanlış anlıyormuş gibi değil de siz kendinizi yanlış ifade ediyormuş gibi bazı söylemlerde bulunmuşsunuz. Bu durum bir dönem öncesinde aranızda problem olarak yansımış olsa da önümüzdeki sürede tekrar konuşmalarınız ya da mesajlaşmalarınız olacak. Bu durumda siz kendinizi duygusal anlamda ifade etmeye çalışacaksınız. Fakat burada görünen görüntüde yeteri kadar açık davranmadığınız için burada istediğiniz sonucu elde edemeyeceksiniz. Hatta ay içerisinde <clears throat> bu e, evliliğiniz de olsa, e, flörtleştiğiniz kişi de olsa bu durum bu şekilde geçerli arkadaşlar. E, karşınızdaki insana daha açık bazı şeyleri anlatmaya çalışacaksınız. Fakat size karşınızdaki insanın tavrıyla ilgili durumda karşınızdaki insanın hayatında başka birinin olup olmadığına dair bir şüpheye kapılacaksınız. Anladığım kadarıyla zaten bu sizin korkmuş olduğunuz ya da şüphe ettiğiniz bir şeymiş. Ortada net olarak biri yok ama karşınızdaki insanı etkilemeye çalışan birilerinin olduğu aşikar olarak görünüyor. Bu konu üzerinde karşınızdaki insana bir sorgulamanız olacak. Arkadaşlar bu konu üzerinde karşınızdaki insana yapacağınız sorgulamada her türlü boşluğa düşermişsiniz. Elinizde somut bir şey olmadan karşınızdaki insanı suçlarcasına bazı konuşmalarınızdan kaynaklı bu kişiyle ilgili her türlü kırgınlığınız uzayacak. Yani bir kırgınlık yaşayacaksınız ve bu durum uzayacak olarak görünüyor. Ama e, düzenli ilişkisi olanlar için e, evliliğiniz ya da nişanlılığınız devam edecek. Fakat sevgililik anlamında ya da flörtleştiğiniz birileri var ise üzgünüm ama bu konuda duygusallık üzerinde bilakis problem yaşayıp ne kadar duygusal anlamda yoğun olursanız olun bu kişiye birebir olarak sizin istediğiniz şeyi anlatamadığınızı düşündüğünüzden dolayı ay sonu gibi olan süreçlerde uzak kalacakmışsınız. Duygusal anlamda geride kalmış olan bir insanla yapacağınız konuşmanın temelinde siz varsınız. Sizin karşınızdaki insana bir adım atacağınız görünüyor. İş ve para durumları ile ilgili özellikle ayın onuna kadarki süre içerisinde normalde olması gereken düzenmiş gibi yaşanan bir döngüyle ilgili artık yorgun olduğunuzu düşünüp işle ilgili konularda şikayetçi olacaksınız. Ama bu şikayetinizi birebir e, muhatabınıza iletmiyorsunuz. Daha çok şikayeti kendiniz yaşıyormuşsunuz gibi ve anladığım kadarıyla bir kısım balık burçlarında işle ilgili yeni bir arayış ya da e, yeni bir e, yerle ilgili bir haber bekleme durumu söz konusu olabilir. Umarım Eylül ayı içerisinde olur ama burada görünene bakacak olursam arkadaşlar yeni bir iş başlangıcı için Eylül ayı doğruymuş gibi görünmüyor. Maddiyatla ilgili bir döngümüz söz konusu olsa da bu e, Sizin özellikle çalışmayanlar için sizin kendi işinizden kaynaklı e, sağlanan bir döngü değilmiş arkadaşlar. İkili ilişkiler konusunda bu düşünmüş olduğunuz insanla ilgili ne yapacağınızı bilemediğiniz bir durum yaşayacakmışsınız. Bu konuyla ilgili siz ne kadar konuşursanız konuşun, karşınızdaki insana göre siz ona haksızlık yapmışsınız ve bundan dolayı sizin istemiş olduğunuz gibi bir sonuca ulaşamayacaksınız. Ve bu durumda siz olmadığını düşünseniz de evet, burada görünene bakacak olursam evet, sizde bir haksızlık durumu söz konusu olarak görünüyor. Aynı zamanda da arkadaşlar ailenizden e, hem cinsinizle ilgili, yani ailenizde olan birinin e, yaşamış olduğu bir erkekle ilgili muhtemelen e, kız kardeşinizin eşi olabilir, kardeşiniz, erkek kardeşiniz olabilir. Bir erkek temelli ama aileden biri olarak görünüyor. Ee, olan bir erkeğin ikili ilişkisinde yaşamış olduğu problemlerde normal şartlarda taraf tutmamanız gerekirken burada e, erkeğin tarafını tutuyormuşsunuz gibi burada görünen görüntüde sizin taraf tutmuş olduğunuz durum mümkünse hem cinsiniz olsun. Bu videoyu izleyen arkadaşımız şu an e, kadın ise sizin taraf tutacağınız kişi kadın, erkek ise erkek olması gerekiyor arkadaşlar. Ve e, bu duygusal anlamda yoğunluk yaşamış olduğunuz kişiyle ilgili her ne kadar bu ay içerisinde tekrardan bir kopukluk yaşasanız da bu kişiyle ilgili sizin kendi yaklaşımınızdan kaynaklı konuşmalarınız devam edecek. Ama bu konuşmalarda siz kendinizi ifade etmeye çalışacakmışsınız. Bu konuda boşa uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bunun temel sebebi de karşınızdaki insanın sizinle ilgili düşüncesinde her türlü onu boşluğa düşürmüşsünüz. Onun sizinle alakalı düşünmüş olduğu farklıymış, sizin ona yansıtmış olduğunuz farklı. Eğer ille de istediğim bu kişi diyorsanız, bu ay içerisinde yoğunluk yaşamış olduğunuz ya da düzenli olarak gündemde olan kişi, benim istediğim bu diyorsanız en başta sizin kendinizi yanlış ifade etmiş olduğunuz bir nokta var. Olaya oradan başlamanız gerekiyor. Aksi halde bu durum olmazmış olarak görünüyor ve ay sonu gibi olan süreçlerde etrafınızdaki birkaç kişiyle ufak tefek bazı sürtüşmeleriniz söz konusu olacak olarak görünüyor. Ve bu sürtüşmelerde etrafınızdaki insanların üzerinize fazla geldiğini düşünecekmişsiniz. Aynı zamanda e, bu evli ya da düzenli ikili ilişki yaşayan insanlar için Birlikteliklerinde bir kopuk düş, kopukluk, bir ayrılık düşüncesi olacak. Şu an değil belki ama uzun vadede her türlü bir kopukluk yaşanacakmış arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insanın çevre faktörleriyle ilgili zarar göreceğiniz süreçler önümüzdeki dönem artacakmış. Ama bu söylediklerim Eylül ayı için geçerli değil. Aynı zamanda da eğitimle ilgili haber bekleyen ya da eğitim konusunda ne yapacağını düşünen balık burçlarımız var ise mümkünse daha stabil bir dönem içerisinde hareket etmeleri gerekiyor. Bu durum sizin için çok daha doğru olurmuş olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi genel anlamda neler yapıyorsunuz? Bir de onun yorumlamasına bakalım. Genel anlamda dediğim gibi ayın temelinde ikili ilişkiler konusunda hoşlanmış olduğunuz ya da evliliğinizde, birlikteliğinize odaklı olduğunuz bir ay geçireceksiniz. Ve e, evet ben bunu istiyorum şeklinde karşınızdaki insana kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Ama görünen görüntüde karşınızdaki insan bilmediğiniz ya da tanımadığınız biri değil, daha öncesinden ortada olan ve hayranlık duymuş olduğunuz biri. Sadece size göre karşınızdaki insanın duygusundan emin değilmişsiniz. Bu konuda karşınızdaki insanın da normal şartlarda size karşı duygusu var olarak görünüyor. Ama sizinle yaşamış olduğu diyaloglarda e, burada görünen görüntüde sizin kendinizi yanlış ifade ettiğiniz var. Belki de yanlış anlamış olabilir. Bu konuyla ilgili netleşmediğiniz süre boyunca bu yoğunlaştığınız ya da şu dönem günümüzde olan kişiyle uzun vadede düzenli bir ilişkiniz olmazmış arkadaşlar. Her ne kadar bu ay içerisinde siz çok kararlıymış gibi görünseniz de bunun için daha çok fazla çaba harcamanız gerekiyormuş olarak duruyor. Ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor dediğim zaman farkında olmadan arkadaşlar bu ayda da bunu yapıyorsunuz. <clears throat> Bazı konularda gereğinden fazla durup ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Bu size zaman kaybettiriyormuş. Öncelikle bununla ilgili e, düşündüğünüz konularda zaten çok fazla düşünmeye zaman ayırıyormuşsunuz. Düşündüğünüz konularda icraata geçmeniz gerekiyormuş. Özellikle ayın ikinci haftası gibi geçeceğiniz icraatlar bu e, daha çok duygusal anlamda görünüyor. Fakat iş konusuyla ilgili de olsa herhangi yapacağınız bir yatırım, bir anlaşma ya da ikili ilişki konusunda evet ben bununlayım, seninle olmak istiyorum gibi konuşmalarda mümkünse zaman kaybetmeyin. Bununla ilgili herhangi yapacağınız girişimde vereceğiniz kararda karşınızdaki insana yansıtmakta geç kalacak olursanız üzgünüm ama ortada bir birliktelik ya da işle ilgili anlaşma olmazmış olarak görünüyor. Ve bu konuyla ilgili her ne kadar konuşmalar yaşasanız da sonradan sizin istediğiniz sonucu elde edemezmişsiniz. Zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Bir an önce icraat gösterin. Dünyanın zamanıyla sizin zamanınız tutmuyor anladığım kadarıyla balık burçları. Bu konuda daha gerçekçi olalım. Daha seri hareket etmeniz gerekiyormuş hayatın geneliyle ilgili. Umarım videom size yardımcı olabilmiştir arkadaşlar ve beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.